Evet, şimdi tek etkili silindirin V valfi ile çalıştırılmasına ya da kontrolüne bakacağız arkadaşlar. Bunun için yeni bir dosya açıyorum öncelikle. Sonra kompresörümüzü buraya alalım. Aldıktan sonra görünüm kısmından burayı büyüt diyorum. Ne lazım? Şartlandırıcı lazım. Şartlandırıcımı aldım. Ondan sonra 3/2 yön kontrol valfinden 2 adet lazım. Burada bir önceki videoda VA valfi ile devre kurduk ya, mantık aynı arkadaşlar. Sadece valfimizin sembolü değişecek. Yani VA valfi değil de V valfini kullanacağız. V valfimiz neredeydi ona bakalım hemen. Bakın şurada. Şimdi V valfinin de aslında yapı itibariyle VA valfine benzediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Birazcık sadece VA valf sembolü itibariyle check valfi de andırır. Bakın sembol diyorum, görev ya da şey değil. Ama sembol itibariyle check valfi andırır. V valfinde de gördüğünüz gibi iki taraftan bu da yine uyarı alır. Mesela X diyelim bu tarafa. Diğer tarafa Y diyelim. Buraya da yine P diyelim, örnek veriyorum. Ya X tarafından ya da Y tarafından, her ikisi, bakın ya da demeyelim burada, özür diliyorum. Zaten V valfini VA valfinden ayıran kısım buydu. Hem X'ten hem Y'den ne yapacak? Uyarı alacak ki çıkışa gidebilsin. Doğru mu? İki nolu kısma gidebilsin. Burası önemli bir detay. Yani VA valfinde bu ikisinden birine basmamız yeterli oluyordu. V valfinde ikisine de bir basmamız gerekecek. Burada burayı atlamayalım. Şimdi kompresörüme sağ klik yapıp döndür diyorum. 270 derece şeklinde ayarladım. 3/2 yön kontrol valflerimizde gerekli ayarlamaları yapalım. Dolayısıyla çift tıklıyorum arkadaşlar. Bunu mesela butonlu yapalım. Yay geri dönüşlü. Evet dedik. Normalde kapalı. Bu da normalde kapalı. Yine aynı şekilde yay geri dönüşlü. Buradan şartlandırıcıya bağladık. Bir nolu kısımdan şartlandırıcıya yine bağlansın. Buradan buraya bir bağlantı olacak. Efendime söyleyeyim, bir nolu kısımdan 2'ye, buradan da 2 nolu kısma, şuradan da silindirimize bağlayalım. Evet, devremiz bu.
Bakıyorum şöyle. Butonu yay geri dönüşlü kısmını ayarladık. Şartlandırıcı kompresörü de bağladık. Evet, bu şartlarda devrenin çalışması lazım. Dolayısıyla başla kısmına geliyorum. Ha, tamam. Birleştirilmiş bağlantılar var. Çünkü susturucuyu takmadık. 3 nolu kısma gelelim. Susturucumuzu takalım. Buraya da gelip takalım aynı şekilde. Şimdi çalışır artık devremiz. Geliyorum. Başla diyorum arkadaşlar. Bakın koyu mavi ile belirlenen kısımlar hemen kendini belli etti. Sonra buraya basıyorum. Yalnız herhangi bir şekilde uyarı almadım. Buraya da basıyorum. Yine uyarı almadım. İşte bunun için ne yapacağız? Bakın. <coughs> Şurada kumanda biçimini değiştireceğiz. Dolayısıyla buna çift tıklayıp daha önce bahsetmiştim bu kumanda biçiminden. Yani tıkladığımız zaman geri gelmiyordu artık, değil mi? Hatırlarsanız. Dolayısıyla yine ne yapıyorum? Başlatıyorum arkadaşlar. Tıklıyorum bir defa. Buraya da tıklıyorum. Bakın artık ileri geri hareketini görebiliyorum. Ama dikkat ederseniz şimdi buna tıkladım. Bakın bu şöyle yapalım. Burası aslında önemli bir detay. V valfi ile tek etkili silindiri kontrol ediyoruz. Doğru mu? Başlattım. Ön izlemeyi gördüm. Valfin birine tıklıyorum butona. Şu anda bu bir nolu kısma geldi bakın. Normalde kapalıydı, açık hale geldi. Program diyor ki ya da devre sana diyor ki sen V valfini kullanıyorsun. Mesela armut elma mantığını düşünün. Pazara gittiğinizde armut ve elma aldım diyorsan her ikisini de alıyorsun. Doğru mu? Aynı mantık. Diyor ki sana buradaki kısma valfe bastın, butona bastın. Buna da diyor basacaksın ki evet ön izlemeyi görebilesin. Yani silindirin hareketini görebilesin diye. Çektiğimizde elimizi ne olacaktır? Geri gelecektir arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Şimdi aynı şekilde bunun normalle kapalı versiyonuna da bakalım. Tıklayalım. Buradaki valf gövde kısımlarını değiştirelim. Tersine olacak şekilde. Bakın tekrardan başlatıyorum. Tıkladım. Buraya tıklıyorum. Özür diliyorum. Buradaki şeyi değiştirmedik. Şöyle durdurup tekrar geri gelelim. Şuradan bu valfin konumunu da değiştirelim aynı şekilde.
Evet, şu anda valfimiz normalde açık vaziyete geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın devreyi tekrar çalıştırıyorum. Şu iki tane valfin ikisini de normalde açık vaziyete aldım bakın. Birinci kutucukta bir konumunda ikisi de. Dolayısıyla devremizi başlat dediğimiz zaman ne yapacaktır? Herhangi bir şekilde butona basmadan direkt hareketi görebileceğiz. Butona basarsak da ne olur? Geri hareketi görebiliriz. Tabi bu butondan bahsediyoruz. Görüyor musun? Evet, olay bu kadar net. Şuradaki kısımları yine biz normal bir önceki versiyona alalım. Yani normalde kapalı şeklini. <coughs> Yani normalde zaten normalde açık bir şekilde olması tavsiye edilmeyen bir durumdur arkadaşlar. Bunu da yine biz gösteriyoruz. Evet, tek etkili silindirin ve valfi ile kontrolünü birlikte incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen eğitim videolarından memnunsanız videoları sevdiklerinize, arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.